Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber TikTok fenomenlerinin yangınla ilgili çekmiş olduğu videoları inceleyeceğiz. Onun sonrasında dağıtılan çay ve onun sonrasında da daha öncesinde bambaşka bir hayat yaşarken, fakirleri aşağılarken veya her şeyden prim yaparken yangın çıktığında <laughs> izleyeceğiz, göreceğiz. Arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden, çok hastayım. Boğazlarım çok kötü. Dün daha kötüydü. Dün fazlasıyla boğazlarım için yapılması gereken her şeyi yaptım ve bugün daha iyiyim ve video çekebilecek seviyedeyim. Bu bilgi de <laughs> yani zorlanabilirim anlamında anlattım arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden öncelikle akıcı bir şekilde fenomenlerin çekmiş olduğu videoları arka arkaya izleyelim.
Uzun ince bir yoldayım.
Gidiyorum gündüz gece.
Geri döndüren gördün mü geçmişi? Boşa soldurdun o nazlı gençliği. Bir avuç toprak için yor kendini dünyada.
Üç tane çocuğum var, hanım da öldü.
Ya Allah'ım yarabbim, bir tane daha geliyor. Şimdi ben bu son kalanları nasıl kurtaracağım, gözünü seveyim.
Efendim ciğerlerimiz, kalbimiz yanıyor, ormanlarımız yanıyor. Biz de haber nöbetini sürdürüyoruz. Şimdi birçok noktada çıkan yangın e, kontrol altına alındı mı?
Utan, utan, utanmayan insan olur mu lan?
Aman aman.
Altın bir madalyon gibi taşınmalı vicdan. Tek kıvılcımdan nasıl yanarsa koca orman. Unutmazlar, unutmayız, unutmam.
Evet, TikTok fenomenlerinin çekmiş olduğu videolar bu şekilde. Bölmek istemedim. Hem videolar çok güzel, akıcı bir şekilde ilerliyor, hem de sesim kötü olduğu için gerçekten konuşmakta zorlanıyorum. Onun dışında arkadaşlar çay muhabbeti var biliyorsunuz. Yangın varken bir çay dağıtıldı. Onun hakkında da iki tane videomuz var.
Baba koş, karşı bina Ya.
Çabuk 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 yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü.
Baba çay ne alaka?
Yürü yürü, sen anlamazsın, yürü.
Evet, yani keşke normal bir zamanda dağıtılsaydı bu çaylar. Yani şu anda böyle bir olayda dağıtıldığında gerçekten biraz trajikomik bir olaymış gibi göründü. Yani ben çok düşündüm bu konu üzerine, gerçekten neden böyle bir şey yapıldığına dair bir mantıklı bir açıklama bulamadım kendi adıma. Yani diyecek de çok laf yok. Yanarken ne bileyim erzak merzak bir nevi belki insanların günlük ihtiyaçlarını karşılayabilir ama bir çay garip geldi. Bir tane de abimiz var. <laughs> Yangın çıkaranlara karşı bir video çekmiş. O da garip bir video olmuş. Onu da izleyelim. Evet, iyi niyetinden yaptığından şüphemiz yok ama kim ormanları yaktıysa bu ateş de onu yaksın inşallah demiş. Altta da yorumlar yazmışlar. İyi ki biz yakmadık abi falan, yoksa ne yapardık, bu ateş hepimizi mahveder gibisinden <laughs> yorumlar vardı. Evet, tabii ki de iyi niyetinden yapmıştır abimiz ama <laughs> biraz çocukça olmuş. Onun dışında arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere geçen zamanlarda bir pis fakirler diye bir video yayınlamıştık ve orada üç tane kadın vardı. Hayatı umursamaz, hatta ne bileyim fakirlere, kendi vatanındaki insanlara pis fakirler diyecek kadar seviyesiz videolar çeken insanların şu anda çekmiş olduğu yangınla ilgili birkaç tane video var. Bunlar ne kadar içinden gelerek çekilmiş videolar bilmiyorum. Öncelikle o kişilerin o zamanlarda çekmiş olduğu videolardan bir flashback atıp sonra da şu an çekmiş olduğu videolardan bir görüntü göstereceğim sizlere. Öncelikle Nilüfer Lant'ın o zamanlarda konuşmuş olduğu, yani aynı insanlar arkadaşlar. Şu an yanan evi barkı darmadağın olan insanlarla o insanlar aynı insanlar. O zamanlar sen bu insanlara öyle konuşup şu anda böyle videolar çektiğinde sahtelik, anladın mı? Bu gerçek değil yani. Benim görüşüm tabii ki de. Siz nasıl düşünürsünüz bilmiyorum. Herkesin yorumlarını açığız. Herkes altta yorumlarını, düşüncelerini yazabilir. Öncelikle Nilüfer Lant'ın o zamanlarda çekmiş olduğu videolardan hemen şurada birazcık izle kral.
Fakirler ne haber? Leğende yıkanmaya devam mı kız?
Sizde jacuzzi var mı? Yoktur ki. Nereden alacağım? <laughs> Meyve tabağımı getirin.
Ha işte böyle videolar çekiyor. Böyle ithamlarda bulunuyor. Böyle e, kötü konuşuyor. Ondan sonra da yangın zamanında böyle videolar çekiyor.
Ateşin çocukları, sizde haysiyet var mı? Yoktur ki. Ya vatan sevgisi, o da yoktur ki. Nereden olacak? Olamaz ki.
Artık gerçekten yeter. Canımız yanıyor, ciğerimiz yanıyor, her yer yanıyor ve elimizden hiçbir şey gelmiyor. Çok, çok kötü.
üç beş takipçi için, canlı yayından gelecek üç beş lira için zamanında o kelimeleri, o lafları etmeniz şu anda gerçekten bu hiç inandırıcı gelmiyor. Çekilin köşenize, bu konuya bari karışmayın, anladınız mı? Yani zaten sondaki kişi de bu işin, bu yapılan videoların prim olduğunu bence dolaylı yoldan açıklıyor. Sonunda göreceksiniz. Şimdi de diğer fakir bozan kendini bozar diyen ablamız da bir video çekmiş.
Fakiri bozan kendini bozar abi. <laughs>
Yani videoların aslında çok da bir şeyi yok. Sadece ya kimseye bir faydası yok, anladın mı? Yani bir yapılan video. Arkadaşlar bir muhabbet olur yani, bu videodan gelen tüm gelir falan yollayacağım gibi bir muhabbetler olur. Ben bunları gerçekten söylemek istemiyordum. Bugüne kadar da bu ilk ve son kez duyuşunuz olacaktır. Bu videodan gelen paraları ben kimseye göndermeyeceğim. Çünkü ben zamanında ilk yangın çıktığında bu videodan gelecek paranın kat kat fazlasını gönderdim. Yani bu videoyu da sırf oraya para gidecek diye izlemenizi istemiyorum. Gerçekten beni seviyorsanız, bana saygı duyuyorsanız öyle izleyin. Yani sırf yani bir neden doğrultusunda izlemeyin, anladınız mı? Beni sevdiğiniz için izleyin. Neyse. Yani anlatmak istediğim de bu, çünkü üç beş kişi çıkacak şimdi, abi buradan gelen geliri keşke onlara verseydin. Hiç gerek yok kanka. Çünkü buradan gelecek gelir oradaki insanların hiçbir işine yaramaz. Ben bu paranın kat kat fazlasını emin olun ki gönderdim. Devam edelim. Şimdi de Çağla denilen ablamız bir video çekmiş. Bu çok komik. Vallahi komik bu.
Benim uçaklarım, helikopterlerim, itfaiyelerim yok yani. Bu durumda benim de dua etmekten başka elimden hiçbir şey gelmiyor.
Evet arkadaşlar, ablamızın dua etmekten başka elinden bir şey gelmiyor. O yüzden gidiyor akşamına rakı masasında <laughs> bir dua ediyor. Onu buraya koydum mu? Koymadım. Hemen şurada izleyin arkadaşlar.
Bundan sonra yayınıma gelip yavrum, aşkım diyen amcaların bütün emekli maaşlarını Ziraat Bankası'nda ayın on beşinde bizzat ben çekeceğim. Önemli duyurulur.
Görmüş olduğunuz gibi ablamız bu konuşmadan sonra gidiyor akşamına rakı masasında dua ediyor. Güzel, başarılı. <laughs> Ne diyeyim ki ya? Ne, ne denir, hiçbir şey denmez. Yoramayacağım da kendimi, hastayım.
Ve size içimdeki her şeyi burada şov haline getirip, prim haline getirip burada aktarmak zorunda da değilim. Size yaranmak için hiçbir şey yapmayacağım. Hele ki bu olaydan hiç prim de kasmayacağım. Kasanlara bol izlenmeler, bol indirmeler
Kasanlara bol izlenmeler, bol indirmeler diyorum. Yani burada benim şahsi düşüncem Nilüfer'le diğer Nazlı mıydı o? Nazlı'ya sallıyor bence. Yani onlar yaptı çünkü indirmeler falan. Ona diğerleri ne yapıyor acı? Gidiyor ne bileyim yardımda bulunuyor. Bunlar çekmiş iki video. Ee, hiçbir şey yapamıyoruz. Ben yapma zaten. Sizden gelecek iyilik gelmesin.
diyorum. Zaten Instagram hesabımda gereken şeyleri paylaştım. Sizi seviyorum. Beni sevmeyenler de bir gün beni sevecek umut ediyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Türk toplumu, yani Türkiye'den bizim içimizden gibi görünen insanların yapmış olduğu ne bunlar? Yani dua edeceğim deyip gidip akşamına rakı masası kurmak. Ama Azerbaycanlı kardeşlerimiz bakın neler yapıyor, nasıl kendilerini gösteriyor, neler söylüyor.
Azerbaycan'dan gelen arama kurtarma ekibi de buradaki çalışmalarını özverili bir şekilde sürdürüyor.
Elbette ki çok kötü ama ne yapalım, elimizden geleni yaparız. Her zaman Türk kardeşimizin yanındayız. Kendi memleketimiz zaten, kendi kardeş ülke. Yani yabancılık duymadık. İnşallah iyi olur.
Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, insanların yarın yokmuş gibi yaşaması, yarın olduğunda da dünü hemen unutmaları ikiyüzlülükten başka bir şey değildir. Senin dün pis fakir demiş olduğun adam bugün o yangında can veriyor. Sen dün bu adama pis fakir derken bugün o yangında can veren adam için gözyaşı döküyorsan bu gözyaşı timsah gözyaşlarından başka bir şey değildir. Hadi eyvallah.